Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Avukat Temel Gargari sen misin?
Benim.
Ulan bizim babanın davasına sen mi bakıyorsun?
Ben bakıyorum uşaklar.
Yarın babanın davası var. Hakim idamını istiyor. Ne yap et, cezayı muhabbete çevir.
Anladın mı ulan?
Anladım.
Ne edecekmişsin? Ha?
Ne edip yapıp cezayı mahvede çevireceğim.
Ha.
Yarın görüşürüz.
Hadi. Vallahi tebrik ederim Temel Bey. Cezayı muhabbete çevirmişsin.
Sahi nasıl becerdin lan?
Ya uşaklar, hacim davanın sonunda beraat beraat diye tutturdu. Mahbede çevirene kadar canım imanım çıktı.
Ula sözünü tuttu. Delikanlı adamıymış ya.
Ulan helal olsun sana be.
Hadi görüşürük.
Of ulan of.
Ula Dursun, senin ha bu suratının ben hiç mutlu olduğunu göremeyeceğim miyim? Nedir bu vaziyetin?
Ya Temel, benim bir tane balığım var idi. Balığım öldü. Onun için yastayım.
Ula Dursun, bir paluk için yas tutulu mu?
Ulan Temel, bu senin bildiğin balıklardan değildi.
Ula bu nasıl paluk idi?
Bu balık karada yaşaydı.
Nasıl yani? Karada mı yaşaydı?
Tabii ya, hem de su olmadan yaşaydı.
Ula Dursun sen deli misin? Paluk karada yaşar mı?
Ulan Temel, ben bu balığı köpek gibi eğitmiştim. Onunla beraber sokağa çıkardık. Hatta Luna Park'a bile götürmüştüm onu. Birlikte eğlenmiştik.
Sen bundan avada gitmişsin peki?
He, bir iki sefer havada gittik. Beni sineklerden, böceklerden korurdu. Sonra akşam eve gelirdik. Ha böyle alırdım onu kucağıma bebek gibi. Ben onun başını okşardım. O diliyle benim elimi yalardı.
Sonra ne oldu?
Bir gün köprüde gezdiriyordum balığı. Biraz fazla eğilmişim. Balık köprüden böyle cuk diye düştü ırmağa. E'si boğuldu, öldü balığım.
Nasıl?
İyi günler. Buyurun.
Ben bu adamdan şikayetçiyim komiser bey. Memur arkadaş size yolladı.
Öyle mi? Şikayetiniz ne?
Bu adam bana eşek dedi.
Doğru mu söyler? Beyefendiye eşek mi dedin?
Doğru da komiserim. Ama o beni zorladı. İş istemeye gittim. Ya senden adam olmaz, sen bir baltaya sap olamazsan gibi laflar etti. Ben de sinirlendim, eşek dedim.
Bir beyefendiye eşek demek hakaret sayılır. Bir ay hapsi var. Hapise girersen.
Nasıl yani komiserim? Bir beyefendiye eşek dedim diye bir ay hapis mi yatacağım?
Evet.
Peki komiserim, sana bir şey soracağım.
Sor.
Şimdi bir eşeğe beyefendi demenin cezası var mıdır?
Yok.
Görüşmek üzere beyefendi.
Ne?
Ula Turşu!
Buyur Temel emice.
Ula böyle nereye gidiyorsun? Padişaha hamsi kellesi mi getireceksin?
Yok ula ya Temel emice, ne hamsisi ne kellesi ya. Bizim eve gidiyorum, hanımı doktora götüreceğim da.
Ha, kesmiş olsun torunum.
Sağ ol, gerçi önemli bir şey yok. Biliyorsun bizim hanım biraz kiloluydu. Hangi doktora götürdüysem bir çare bulamadım. Bir arkadaş başka bir doktorun telefonunu verdi. Hanım da aradı onu, randevu aldı. Şimdi gidiyorum hanımı o doktora götüreceğim.
Senin hanım kaç kiloydu?
Çok kiloluydu da bu fotoğrafçı bile 80 metre geriden fotoğrafını çekiydi ki kadraja rahat girebilsin diye.
Ula kadraj ne de ahır mı?
Temel emice ya sen de çok cahilsin ya. Çekim alanı dur da.
Ne ki?
Ya işte gideyim götüreyim onu doktora. Belki bir faydasını görürüz. Bir umut işte.
Biliyorsun bizim mahallede o İdris'in karısı da çok kiloluydu.
Ha biliyorum.
Bunlar araştırdılar, sordular, bir doktor buldular. Vizitesi de 100 milyonmuş.
100 milyon mu? Çok pahalıdır Temel emice.
Ya pahalı mali gitmişler işte. Fizik tedavisi de yaptırdılar.
Faydasını gördüler mi?
Gördü gördü.
Kadın ne kadar verdi?
12 milyar kadar verdi.
Nasıl? Ula uşaklar ya. Ne olacak bu gençliğin hali? Nesil hepten bitti bitti. Bazen düşünüyorum da millet delilendi ya, delilendi.
Ya eğitim eğitim de çar etmeyi artık.
Ula ben size diyorum millet kafayı üşüttü, siz hala ne diyorsunuz?
Ya uşakla ne diyelim biliyor musunuz? Kesin çözüm. Bütün delileri, akılsızları toplayacaksın bir yere, hepsini kısırlaştıracaksın.
O hiç olmaz ya. Ula akılla zaten evlenmeyi için.
Dursun abi, hay ağzına sağlık ya. Benim anam da her gün tutturmuş evlen evlen diye başımın etini yiyin. İyi bahane. Bundan sonra niye evlenmiyorsun diye sor dilemi, ben de çok akıllıyım ondan evlenmiyorum diyeceğim.
Ya uşakla şaka bir tarafa da ya. Bak Cemal, bu lafım sağ. Kesinlikle evlen. Evlilik çok güzel bir şey ya. Ya en azından hani yanına derdini anlatacağın birisini bulursun da. <laughs>
İyi de benim derdim yok ki.
Ya evlendin mi olur illa ki.
Nasıl?
Selamun aleyküm Selo.
Ve aleyküm selam Maho. Ulan kulaklarına ne oldu?
Ulan yakmışımdır ha. Kokusu hala burnumdan gitmiyor.
Ulan kulaklarını nasıl yaktın?
Ulan evde ütü yapıyordum ha. Ütü yaparken masa üstündeki telefon çaldı. Ben de yanlışlıkla telefon diye ütüyü kulağıma bastım. Coz, oy oy oy.
Ulan telefonla ütüyü karıştıran ilk defa görüyorum ha.
Ya sorma Selo, dalgınlık işte.
Ulan hadi bunu anladık. Peki bu kulağını nasıl yaktın?
Ulan o bunda ambulansı aramak için ütüyü bu kulağıma götürdüm de yaktım. Oy oy.
Vay.
Eyvallah, sağ olasın.
Ya pehlivan, uzun zamandır soracağım unuturam, soracağım unuturam.
Hayırdır?
Sen hiç Palandöken'e çıktın mı?
Valla Erzurumlu olsun da Palandöken'e çıkmaz.
Peki hiç kayak yaptın mı?
Tabii ki yaptım.
Ama şereftir ki o kayak yapmasını bilmiyor.
He değilim.
Ben geçenlerde Palandöken'e gittim kardeş.
Sen?
Ben de yalan yok, hilaf da yok. Çıktım Palandöken'e yine çıkayım. Bütün herkes orada. Teo gelmiş ya. Çıktım tam tepeye, aşağı koyuverdim arkadaş. Nasıl gelirim? Arkamdan kurşun sıksalar kavuşmaz. <laughs> Öyle gelirim. Valla aşağı yendim durmaz. Buna nasıl gidirem arkadaş, durmuyor. Freni de yok, gidirem. Valla İlice'yi geçtim arkadaş. Peşine dedim ki Aşkala'ya geliriz, rampada durdururlar. Gene durmadı. Aşkala'yı da geçtim. Erzincan sınırına girdim. <laughs> Gidirem arkadaş, Sivas'a doğru gidirem. Sivas'ı geçtim. Ankara haberimi almış. Bütün meclis yollara tökülmüş. Yolları kesmişler ki Teo'yu durduralar. Buna geldim meclisi de ikiye böldüm geçtim. Eskişehir'e doğru gidirem, nasıl gidirem? Eskişehir'de de durduramadım arkadaş. Dedim belki Bursa'ya doğru gidersem, Uludağ'a doğru tepede durur. Ula Bursa'yı geçtim, Uludağ'a vurdum, tepeye tam çıkıram, bir tane tümsek çıkmaz önüme. Tümseki atladım, tezeden gerisin geri dönmedi.
Kızını alamamış ya, gidin. <laughs>
Geri döndüm geliyorum bu sefer. <laughs> Eskişehir'i geçtim gene. Ankara'ya doğru vurdum arkadaş. Yine Ankara haberimi almış Teyo gelir. Asker, leşker, emniyet kuvveti, meclis tökülmüş oraya yolu kesmişler. Yine geldim onları ikiye böldüm geçtim. Yine durduramadılar. Geldim, Sivas'ı geçtim, Erzincan'ı geçtim, Aşkara'yı geçtim, İlice'yi geçtim. Palandöken'e yokuşa vurduk ki mayının adıyla kendi kendine durdu arkadaş. Bende yalan yok, hilaf da yok.
Demek ki kayakların tezeydi.
Ola kayak değil oğlum, hızek, hızek.
Ya pehlivan, sen bütün bu yolu kızaginden mi gittin geldin?
Tabii ki hızekine.
Ne pişirdin?
Kartol,
Dün ne pişirmiştin?
patates.
La ikisi de aynı da. Her gün patates yiye yiye anamızı ağlattın, kilomuz da 500 lira.
Herif olaydın et getireydin, küfte yapaydım, cızbız yapaydım, yiyeydin.
La daha 2 gün önce 2 kilo et aldım getirdim.
2 kilo eti ben mi yedim? Anangil geldi onlara koydum yediler.
Ulan ne anam gili ya? Sen bütün sülalen çağırdın burada yediz, içtiz, kullut götürdüz.
Ben, ama gördün yalanı.
Ben nereden de seni aldım ya? Bıyıklı karı. Her gün 2 tane jilet alırım. Akşamları kardeş kardeş sakal tıraşı oluruz.
Ha, peşime az mı dolandın? Gece yarılarına kadar kapının önünde türküler söyledin. Bir gün anam da camı açtı, oş dedi ya, ne çabuk unuttu.
Ulan sen benim gençliğimde peşimden dolandın. Beni kocalttın, kocalttın, yaşlandırdın.
Beni kimler istemedi ki?
Kimler istedi?
Avukatlar, marketçiler, doktorlar.
Senin o bahsettiğin doktor stajyer doktormuş.
He he, torpak başa. Zaten gün yüzümü gösterdim bana ki.
Ulan seni ne zaman dışarıya çıkarsam güneş seni gördüğü zaman bulutların arasına kaçırdı ha?
Seni gören de komple kaybolurdu.
He.
Madem beni sevmirdin peki o çocuklar nereden oldu?
Onlar sarhoş zamanıma rast gelmiştir.
Bak benden uğraşma, mazara tarama, vallahi o 9 tane kardeşimi amburaya çökerim.
Ulan başlaram 9 kardeşine de sana de rahat dur. A böyle sana bir çakarım.
Hele vur. Da unuttun he mi? 9 kardeş.
Selamun aleyküm Temel emici.
Aleykümselam torunum.
Hayırdır, nereye gidiyoruz Temel emici?
Bankaya gidiyorum. Emekli maaşımı çekeceğim da.
Tek başına mı?
He, tek başıma.
Yahu Temel emici, yahu hiç televizyon izlemiyor musun? Gazete okumuyor musun yahu?
Okuyorum.
Yahu her gün bir kapkaç olayı var. Milletin parasını çalayla. Sonra da bir cüzdanıcı adam bıçaklayla.
Yok yok, bir şey olmaz torunum. Allah büyüktür.
Yahu emici Allah büyük ama sen onlamını bir al bakayım. Yok yok, en iyisi ben seninle beraber geleyim. Hadi yürü gel.
Yok yok, sağ ol torunum. Herkesin işi gücü vardır. Sen işine git.
Ama olursa böyle tenha yerlerden gitme, tamam mı?
Tamam, sen merak etme.
Tamam hadi.
Sağ ol torunum, sağ ol.
Hadi. Dikkat et ha, düşme.
Kim o zaman yaşlı moruk emici?
Sen de kimsin?
Gördüm seni. Az önce bankadan çıktım, emekli maaşını aldın. Çıkar bakayım paraları. Çıkar çıkar. Çok güzel paraları. Emici vurmayayım. O yaşlı beynini yapıştırırım asfalta. <laughs> Yakalasana yakalasana.
İmdat! İmdat! Soyuldum! Yetişin! İmdat! Soyuldum! Emekli maaşımı çaldılar!
Bakalım hasılat nedir? Şöyle. Ulan emekli maaşı bu kadar az mıydı? Oo, yalandan uğraştık o kadar ya. Bir emekli bu kadar alıysa, demek ben yevmiyeyi çıkartmak için en az bir 10 emekli soymam lazım. Yoksa bu iş yapılmaz ki ya. Sigortası yok, bir şey yok. Uy, ulan para! Ulan memleket kapkaççılara, hırsızlara kalmış be! Yani bu vatanın milleti, vatandaşı olarak böyle can güvenliğinden huzurlu bir şekilde bu sokaklarda yürüyemeyecek miyik?
İmdat! Paramı çaldı bir tane adam! Silahını da buraya düşürdü! İmdat!
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Emice, hoş geldin. Burası vitamin deposu A, B, C, D, E hepsi buraya adı.
Ha böyle bir bakayım.
Bak Emice.
Uşağım bu nedir?
Ha bu mu?
He.
Ananas vitamin deposu ye. Tam sağa göre.
Yok yok kalsın ya. Ben bunun adından bir şey anlamadım. Tadından hiçbir şey anlamam.
Sen bilirsin.
Uşağım sen en iyisi bana 250 gram mandalina ver.
Tamam Emice. Poşet alalım. Sunu sunu iyice alın.
Şey uşağım yok yok. Mandalina kalsın. Vazgeçtim. Bana sen 375 gram nar ver.
Ayıpsın Emice. Müşteri meli nimettir. Ayıpsın. Bunun suyunu sık iyice alın.
Şey ya uşağım kusura bakma da ya. Ben nar almaktan da vazgeçtim. Sen bana buradan bir 300 gram muz verir misin?
Emice kızmaya başlarım ha. Bir karar ver artık. İşim gücüm var.
Hadi uşağım hadi.
Tamam Emice.
Şey uşağım ya kusura bakma ya muzdan da vazgeçtim. Bana buradan bir 500 gram portakal tart ya.
Emice beni deli etme. Bir karar ver artık da.
Portakal portakal. 500 gram olsun. Bir gram fazla olmasın.
Ya sattık belayı arkadaş ya.
Şey uşağım ya kızacaksın bana ama ben portakal almaktan da vazgeçtim. Portakal da istemiyorum. Bana sen
Emice ben zaten sana satmayarım. Ha bana çek git bakayım. Hasta mısın nesin ya? Git başımdan.
durup dururken eğer sen bana sinirlenmeseydin ben buradan bir sürü meyve alacaktım. Şansını kaybettin.
Ya git işine.
Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ya pehlivan hoş geldin. Nerelerdesen ya?
Hoş bulduk.
Nerelerdesen? Özledik seni.
Vallahi ben de sizi özlemişim.
Vallahi öyle özlemişik ki seni pehlivan. Gözümüz seni arır. Sufatan kurban olayım. Lala bir çayları getir de. Pehlivan nerelerdesen? Hiç daha telefonla aramıyorlar mı seni?
Her zaman olduğu gibi gene aradılar da ben Ankara'dan.
He. Ya başı sıkışan seni arır. Başı sıkışan seni arır canım.
Neyse her zaman olduğu gibi gene kalktım gittim Ankara'ya kardeş. Bütün meclis ayağı kalktı. Ben içeri girende dedim hayırdır nedir böyle acelesi? Dediler ki bir haber aldık. Efendime söyleyeyim bunu ancak bilse bilse Teo Pehlivan bilir.
Acep ne haberi?
Bush gizli bir toplantı yapmış. He.
Kimlerine yapmış? Berlusconi.
Berlusconi, Berlusconi.
Neyse işte ha, o bir de Belayer.
Belayer hiç olur. Balayer, balayer.
Ha, bir de Bush. Üçü gizli toplantı yapıyorlar. Irak'a nükleer bomba atacaklar.
Ulan işe bak ya.
He.
Seni onun için mi aradılar?
He.
<laughs>
Neyse ben de elə vakit geçirmeden Bush'a telefon açtım. Dedim ki ola doğru mu bu deyilən? Dedi ki he, Irak'a bomba atacak diye. Dedim ola bak sakın ola ki Irak'ın kenarına atmayasınız. Çünkü Türkiye'ye de sıçtılar. Türkiye'de Erzurum var kardeş. Hasan Kalası var. Hasan Kala'da da Teyo Pehlivan var da. Olur olur nükleer bombanın bir zerresi Hasan Kala'ya gelse arkadaş, insanın saçını, başını, dişini töker. Biz de kıtlama çay içemedik da.
He ya.
İşte burası da bizim köye giden yoldur sayın vekilim. İşte okul yaptıracağımız arazi burasıdır sayın milletvekilim.
<laughs> Vallahi sizi kutluyorum Sayın Belediye Başkanı. İlçenize çok güzel bakmışsanız tekrar tebrik edeyim.
<laughs> Her şey sizin sayenizde sayın vekilim. Siz olmasanız biz bir hiçiz.
Ben de memleketim için yeni yatırımlar yapacağım.
Vallahi Türkiye sizinle gurur duyuyor sayın vekilim. Vekilim isterseniz akşam bizim evde konaklayalım, ne dersiniz?
Yok sağ olasın. Ya bugün başka kasabalara da gideceğim. Halk beni bekliyor. Onların dertlerini dinleyeceğim. Onların dertlerine derman olmaya çalışacağım. Bir dakika. Telefonum kıpraşı da bir konuşmam lazım.
<laughs> Tabii tabii tabii.
Pardon. Heh, alo. Ulan Reşo sen misin? Heh. Ulan ne oldu? Aldın mı Miami'deki yazlığı bana? Ha aferin. Ulan karımı oraya yerleştir, akşam ben geleyim ha. Ulan Reşo. O Antalya'daki ihale var ya. Heh. Onu benim oğlana verin ha. Oldu. E de hadi görüşürüz Reşo. <laughs> He he akşam geleyim. Heh. Ulan bu da kim?
Bu bizim köyün delisidir Selo.
Ulan çağırsak gelir mi?
Gelir vekilim, niye gelmesin?
Öyle bir çağır çağır.
Lan Selo buraya gel lan. Lan böyle işte. Şuş.
Ulan sen hoş gelmişsin.
Hoş bulmuşum.
Ulan ne yapıyordun?
Atımı otlatıydım.
Başka ne yaptı?
Sabah anne dedi ki oğlum sen o dedi evde dedi şeker bitti, ekmek bitti, yağ bitti, bakkala git o dedi. Ola ben de koştum hemen küheylere atladım bakkala gittim hepsini aldım. 15 lira para tuttu. Bizim paramız yok ki. Vallahi yazdırmışız ya.
Ulan peki bu nedir?
Bu benim atımdır. Küheylodur. <laughs>
<laughs> Vallahi çok şeker bir adam ya.
Öyledir.
Ya ben seni çok sevmişim ha.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben politikacıyım.
He yalancı sen yani.
Yok ulan ne yalancısı. Bak sizin köye okul yaptıracağım, yol getireceğim, elektrik getireceğim, kültür merkezleri açacağım, cami yaptıracağım.
<laughs> Valla o kadar güzel yalan söylüyorsun ki. Valla utancından elbise kızardı sen kızarmadın ha. <laughs>
Sus!
Peki şimdi ne iş yapıyorsun?
Şimdi milletvekiliyim.
Milletvekili mi? <laughs> Milletvekili değil ya. <laughs> Peki sonra ne olacaksa?
Allah'ın izniyle bakan olacağım. <laughs>
Bakan dedi o. <laughs> Su gibi bakan değil. <laughs> Peki sonra ne olacaksa?
Sizlerin de desteğiyle başbakan olacağım.
Başbakan mı? <laughs> Başbakan diyor. Ulan peki sonra ne olacaksa?
Kısmetse Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı mı? <laughs>
Ulan yeter, ulan yeter! Deli oğlu deli! Ulan niye gülüyorsun?
Yok ben de kafayı yemeye, delirmeye senin gibi başlamıştım ha.
Vey!
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.